Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum İlçe Teşkilatı Mehmet Tosun Başkanlığında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle düzenlenen kahvaltılı toplantıda partinin kadın kolları üyeleriyle bir araya geldi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle düzenlenen kahvaltıya İlçe Başkanı Mehmet Tosun, geçmiş dönem İlçe Başkanı Asım Başaran, Bodrum Belediyesi Meclis Üyesi Hülya Aşkın, MHP İlçe Kadın Kolları Başkanı Melek Topçu Yılmaz'ın yanı sıra kadın üyeler katıldı.
Beni de çek. Çektim seni. Buyur canım.
Kahvaltıda bir konuşma yapan Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum İlçe Başkanı Mehmet Tosun, ülkede kadına yönelik olarak yaşanan şiddet olaylarından dolayı son derece üzgün olduğunu belirterek bu sorunların çözümü için kadınların siyasette mutlaka sahibi olmaları gerektiğinin altını çizdi. Tosun konuşmasına şöyle devam etti.
Yağmursuz bir günde 8 Mart Dünya Kadınlar Günü arifesinde sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumuzu ifade ediyoruz. Tabii her yıl biz 8 Mart'a doğru giderken birçok vahim olayı yaşayarak ülkemiz olarak 8 Mart'ı karşılıyorduk ama bu sene hakikaten şöyle baktığımız zaman kadın haklarımızla ilgili, kadınlarımızın maruz kaldığı baskı ve şiddetle ilgili, hatta daha ötesini söyleyeyim. İşte son Mersin'de yaşanan, Tarsus'ta yaşanan olayların her geçen gün daha da arttığını bir siyasetçi olarak, bir vatandaş olarak görmek beni son derece üzüyor arkadaşlar. Yani maalesef bu sene daha buruk, daha üzücü bir şekilde 8 Mart'ı karşılıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bunları aşarız. Kadının her alanda aktif olarak yer aldığı, iş hayatında, sosyal hayatta hak ettiği yeri bulduğu bir Türkiye özlemini ben burada söylerken üzülerek söylüyorum. Bu anlamda çok çalışmamız gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum.
Mehmet Tosun, kadın hakları ve kadınların yaşadığı mağduriyetler konusunda belediye başkanlığı yaptığı dönemlerde son derece üzücü olaylara tanık olduğunu belirterek konuşmasına şöyle devam etti.
Maalesef televizyon kanallarını açtığımız zaman ya da günlük hayatın içerisinde ya da işte 10 yıllık belediye başkanlığım süresi içerisinde karşılaştığım öyle vahim olaylar var ki bunları hiçbirinizle paylaşmadığım konular. Maalesef ve maalesef durumumuz çok kötü.
Ama bunun da yegane çözümü yine siyasetten geçiyor.
Milliyetçi Hareket Parti Teşkilatı olarak kongrelerini yaptıklarını ve devamında yarımada genelinde yapılanma çalışmalarına hız verdiklerini belirten Başkan Tosun, kadınları Milliyetçi Hareket Partisi'nde aktif olarak siyaset yapmaya ve çalışmaya davet ederek şunları söyledi.
Teşkilat binamız şu anda tadilatta. Önümüzdeki günlerde hem kadın kollarımızın hem oradaki parti faaliyetlerimizin daha rahat yapılabileceği mekansal alanda bir düzenleme yapıyoruz. Sonra akabinde Turgut Reis'te yapılanmaya gideceğiz. Akabinde Yalıkavak'ta ve Mumcular bölgesinde yapılanmaya gittikten sonra artık Bodrumlu bayanlarımızın, kadınlarımızın Milliyetçi Hareket Partisi'ne daha rahat çalışabilecekleri ortamları oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden bugün bu konuştuğumuz acılı ve üzücü haberlerin, olayların tamamının çözümü yine siyasetten geçiyor. Siyaset yapmaktan geçiyor. Ben bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin Bodrum İlçe Başkanı olarak, onun ötesinde sizin bir kardeşiniz olarak vaktimiz varsa mutlak surette bu işin bir tarafından tutalım. Aksi takdirde düzeltemiyoruz. Burada ne kadar konuşursak konuşalım, ne kadar kadın hakları ile ilgili bu işin savunuculuğunu yapalım, toplumsal şiddete karşı çıkalım. Ama parlamentoda yeterli çoğunluğa sahip olmadan, orada gerekli yasal düzenlemeleri yapmadan, eğitimden sosyal hayata kadar her alanda bu konuda toplumu bilinçlendirmeden, yönetim erkini elinize almadan maalesef ve maalesef bunu çözme şansı yok. Yani o yüzden ben 2015 yılı itibariyle Bodrumlu hemşerilerimizden, Bodrumlu bayanlarımızdan Milliyetçi Hareket Partisi'ne biraz daha ilgi göstermelerini, el atmalarını istiyorum. İnşallah hep birlikte hem Bodrum'da kadın hakları ile ilgili çok daha iyi bir noktaya geleceğiz, hem de Bodrum'un sorunlarını, ülkemizin sorunlarını birlikte daha iyi çözeceğimize de inanıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Üzücü bir ortamda, buruk bir ortamda 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum ve bir daha buradan özellikle son şu Tarsus'ta yaşadığımız Özgecan Aslan'ı katleden hainleri şiddetle, nefretle kınıyorum. Onların insanlıkla alakası olamaz. Ben onları bir yaratık olarak görüyorum.
Başkan Mehmet Tosun'un konuşmasının ardından Kadınlar Günü ile ilgili bir konuşma yapan MHP İlçe Kadın Kolları Başkanı Melek Topçu Yılmaz, kadınların çok güçlü olduğunu ve bunu fark etmeleri gerektiğini dile getirdi. Yılmaz, sayılamayacak kadar çok sorumluluğun üstesinden gelecek kadar güçlü olan kadınların siyasete de zaman ayırması gerektiğini ve bu konuda kadınlara güvendiğini dile getirerek şöyle konuştu.
158 yıl önce New York'ta çalışma saatlerinin ve ücretlerinin iyileştirilmesi için verdikleri mücadele sonunda ölen 129 tekstil işçisinin anısına 1910 yılından beri dünyada kutlanan Emekçi Kadınlar Günü'nde bugün söyleyecek fazla şeyimizin olmadığını düşünüyorum.
Kadınların üretime ve yönetime katılımlarıyla toplumsal gelişmenin yüceldiğini hepimiz biliyoruz. Sevgili misafirlerimiz, bugün ülkemizde var olan kadın şiddeti ve kadın cinayetlerine değinmeden geçemeyeceğim. Özellikle sembol haline gelen Özgecan'ımızı hepimiz hatırlıyoruz, biliyoruz. Peki ya ismini bilmediğimiz diğer kadınlar? Her gün şiddete maruz kalan, katledilen kadınlarımız. Hepsi bizim kadınlarımız. Bu anlamda kadına şiddetin her türlüsünü ve kadın cinayetlerini esefle kınıyorum. Kadınlarımızın sosyal, ekonomik ve siyasi hayata daha fazla katılmaları, kadın zerafetiyle şekillenen daha aydınlık bir geleceğe ulaşmanın yegane koşuludur. Koca, iş, çocuk, ekonomik zorluklar, hayat gailesi, sorumluluklarımız. Çok ama çok iyi biliyorum. Hepimizin işi gücü meşakkati var. Yarın çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye bırakmak için kesinlikle siyasete vakit ayırmak zorundayız. Biz gücümüze güç katarız. Bunu unutmayalım. Kadın gücünün farkına varalım. Bunun için de hepinize güveniyorum.
Konuşmasının sonunda Başkan Mehmet Tosun gibi Bodrum'da yaşayan tüm kadınları MHP çatısı altında siyaset yapmaya çağıran İlçe Kadın Kolları Başkanı Melek Topçu Yılmaz, kahvaltıya katılan kadınlara çeşitli hediyeler dağıttı.